Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik kitabı doksan bir, doksan iki, doksan üç ve doksan dördüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler. Aşağıdaki problemde ilk problemin verileri değiştirilmiştir. İnceleyelim ve çözüm basamaklarından eksik olanları tamamlayalım. Problem, Nesrin Hanım dolaptaki yirmi beş tane yumurtanın on bir tanesini kullanmıştı. Marketten yirmi tane yumurta aldı. Dolapta kaç yumurta oldu? Dolapta son durumda kalan yumurta sayısını bulmamız gerekiyor. Planlayalım. İlk olarak on bir yumurta kullandığı için çıkar-, çıkarmalıyız. Marketten alınan yirmi tane yumurtayı toplamamız gerekir. Planı uygulayalım. on dört yumurta, otuz dört marketten alınan kullanınca yumurta, dolapta kalan yumurtalarla birlikte dolaptaki yumurta sayısı. Problemi değerlendirelim. İlk olarak yirmi beş tane yumurtanın on bir tanesi kullanıldığı için çıkardık ve on dört tane kaldı. on dört tane de marketten alınan yirmi tane yumurtayı ekleyerek otuz dört tane yumurtamız oldu. otuz dört tane yumurtadan kardeşim beş tanesini kırdığı için çıkarttık ve sonuçta on dokuz tane yumurtamız kaldı. Kardeşim dolaptaki otuz dört yumurtadan beş tanesini kırdı. Dolapta şu an kaç tane yumurta vardır? Problem, kardeşim dolap, dolaptaki otuz dört yumurtadan beş tanesini kırdığında geriye kaç yumurta kalır? Anlayalım. Dolapta kalan yumurta sayısını bulmamız gerekir. Planlayalım. İlk olarak dolapta kalan otuz dört yumurtadan kırılan beş yumurtayı çıkarmamız gerekir. Planı uygulayalım. otuz dört eksi beş eşittir yirmi dokuz tane yumurta. Problemi değerlendirelim. Dolapta otuz dört tane yumurtamız vardı. Kardeşim beşini kırdı. otuz dört eksi beş yaparak yirmi dokuz tane yumurta kaldığını öğrendik. Anıl kapak toplayan arkadaşı Emir'e destek olmak için yardım ediyor. Anıl yirmi dört tane, Emir de otuz iki tane kapak topluyor. Anıl'ın topladığı sekiz tanesi kırık olduğuna göre Anıl ve Emir toplamda kaç tane sağlam kapak toplamıştır? yirmi dört eksi sekiz eşittir on altı. Anıl'ın toplam sa-, topladığı sağlam kapak sayısı. otuz iki artı on altı toplam sağlam kapak sayısı. Şefin çıkartma, Şerif'in çıkartma kitabında yetmiş iki tane çıkartma vardı. Şerif önce on iki tane çıkartmayı arkadaşına verdi. Sonra da on dört tanesini defterine yapıştırdı. Çıkartma kitabında kaç tane çıkartma kaldı? yetmiş iki eksi on iki altmış, arkadaşına verdikten sonra kalan çıkartma sayısı. altmış eksi on dört kırk altı tane çıkartması kalmıştır.
Nazmiye elli üç, kırk iki ve on iki test sorusu. Nazmiye sabah elli üç tane Türkçe test sorusu, öğlen kırk iki hayat bilgisi, ardından akşam on iki tane matematik sorusu çözmüştür. Toplamda kaç tane test sorusu çözmüştür? elli üç artı kırk iki artı on iki, yüz yedi tane test sorusu çözmüştür. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.